Girişimciliğin en güzel örneği esnaf ve zanaatkarın çırak, kalfa, usta olduktan sonra büyük işletmenin sahibi olabilme şansının önünün açılması lazım.
TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, girişimciliğin önündeki en büyük engelin yüksek faiz ve maliyetler olduğunu kaydetti. Palandöken, esnafın ve sanatkarların toplumun en duyarlı kesimlerinden biri olduğunu vurgulayarak girişimciler için finansmana erişimin kolaylaştırılmasının yeni işletmelerin kurulmasına ve ekonomik büyümeye olumlu katkı sağlayacağını değindi.
Bildiğiniz üzere girişimciliğin önündeki en büyük engel krediye ulaşmak, yüksek kredi faizleriyle e, kurmuş olduğunuz işin maliyetlerinin artmasından dolayı e, girişimciliğin önündeki engellerin kaldırılması lazım. Örneğin esnaf sanatkarın rekabet edebilecek gücünün arttırılması lazım. Girişimciliğin önündeki engellerin kaldırılması lazım. Böylelikle esnaf sanatkarın girişimcilik noktasındaki önemli bir okul olduğunu unutulmaması lazım.
TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, esnaf ve sanatkarlar toplumun en duyarlı kesimlerinden biridir. Bulunduğu alandaki gelişimleri takip eder, girişimcilik hikayelerini başkalarına öğretir ve yeni girişimcilerin önünü açmak için destek olur. Bu yüzden girişimcilik gerçekten ülkenin ekonomik temel taşlarından biridir diye konuştu.
Esnaf ve zanaatkar toplumun her zaman en duyarlı ve en çok e, bulunduğu alandaki gelişmeyi ve girişimcilik örneğinin hikayelerini e, başkalarına öğretme ve önünün açılması için destek olmada önemli e, bir görev üstleniyor. Bunun için girişimcilik gerçekten ülkenin ekonomik temel taşı. E, böylelikle e, uluslararası e, dünya piyasasındaki e, girişimciliğin önündeki engellerin kaldırılması ile ilgili çalışmaları ülkemizde de e, bu tür verilecek teşviklerin, kredilerin, organize sanayi sitelerinin aynı şekildeki e, küçük sanayi sitelerindeki esnaf ve zanaatkarın çalıştığı alanların girişimcilikle ilgili bilgi ve becerilerinin artırılması, aynı zamanda finans sağlanması birçok e, istihdama olumlu katkı da koyacağı e, bir yöntem. Onun için hem faizlerde hem de maliyetlerin girdilerdeki imkanları e, nispetinde e, önlerinin açılması, yeni yeni teşviklerin verilmesi girişimcilik ruhunun daha da çok kamçılayacak. Böylelikle ülkemizde hem istihdamdaki sorun, hem kalifiye ara eleman yetişmesindeki sorun, aynı şekilde müteşebbis iş adamı olabilmek için e, mutlaka e, bu odaklanma noktasındaki büyümenin önündeki engeller kaldırılıp e, bunların e, çalışma hayatında önemli e, yerlere gelmesinin sağlanması lazım.